Evet arkadaşlar, bugün birincisi olarak çark seviyoruz. Şu anda iki tane şekil rakibet atacağım. Ve bir makine yapacağım. Şu anda beni takıma davet ediyor. Ama onlar benden çalacak biliyorum. Hemen klasik şeyimizi açtık. Umarım güzel bir şey çıkacak. Başlıyorum.
No, my hotspot. 6 7.
Ne? Şişe yaptım, şişe çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben çokum şu anda yani. Bir an bir de bunu koyacaktık değil mi? Oo, ne? Gol çıkmasını istemiyorum. Çikolata çıkmasını. 28, 29 bunu koysam daha kaldı. Arkadaşlar makine yapıyorum. Yaptım. Haydi hayrıma. Umarım güzel bir şey çıkacak bu arada. Bakın. Debitim için Kanlon Dragon istiyor. Ve onu istiyor. Paylaşacak. İşte beğeni verecek. Yani. Umarım vardır. Paylaşılacaklar. Bitim için acaba beğeni takas yaparız. Bir şey yaparız. O da benim elimde. Böyle. Burada üç katta bir tek bunlar var. Bunlara takas yapacak. Yorumlayamazsın. Neyse ben çıkıyorum. Böyle alt ikinci katımda hiçbir şey yok. Bu katımda da hiçbir şey yok. Yani 67 yapıp 67 çıkarmam biraz garipti. Ama iletişime bakayım. Bir dakika, karnaval. Bu daha değerli çikolata mı? İki çikolataya çıkmış bu arada. Çikolata çünkü en değerlisi. Daha değerlilerden yani. Böyle arkadaşlar. Şöyle indeksimde gösteriyorum. Baştan aşağıya. Durdurup bakabilirsiniz. Böyle yüzde geçeceğim. Çekirdeğe başladım biraz. Net göründü. Bu arkadaşlar Lili Layl'ın şovundaki bir not ne? Ben çok merak ediyorum onu. Ne bileyim. Admin ilk admine katılamadım. Önceki hafta cumartesi ve pazardaki Ankara'daydım.
Şimdi en iyi şey Kanalon diye Gold en iyi şey. Benzin King Diamond en iyi şey de. Benzin Diamond en iyi şey de Şimpanzini King'ini. Rainbow en iyi şey dul dul dul. Toksik. En iyi şey normal çikolata ya. Galaxy en iyi şey. Galaxy'de en iyi şey ne? Zombie en iyi şey bu. Değil mi en iyi şey? Tik tak şahul değil mi? Bakın şurada. Onu en son ben yeri bir tapmak için çok çikolatlı tiye yapmıştım. Ne kadar arkadaşlar bir iş. Kırmızı abone olmayı bu arada. 10 abone, pardon 20 abone yakınız. Bu benim için çok güzel. Bu arada trade yapacak gelsin. Bekliyorum.